Instagram uygulamasından söz edeceğiz. Niçin bir Instagram uygulamasından söz ediyoruz? Çünkü bu bir para kazanma aracı, bu insanları etkileme aracı, bu aynı zamanda bir meslek sahibi olma aracı, bu bir ticaret, bu artık herkes için bir yaşam biçimi. Kim bunun uzağında kalabiliyorum diyorsa bana pek inandırıcı gelmiyor. Ardı ardına konuklarımız stüdyomuzda olacak. Şimdi bu akşam Sayın Rıfat Yüzüak, Sayın Duygu Özaslan, Sayın Hilal Hanım soyadının kullanılmasını tercih etmiyor ve Sayın Billur Saatçi ile biraz onların Instagram maceralarından konuşacağız. Bakalım belki de sizin için de yararlı bilgiler ortaya çıkacak. Önce e, Duygu Özaslan'la başlayalım. Siz influencer'sınız. Influencer'sınız.
Evet.
Influer, influencer oldunuz. Nasıl tanıştırıyorsunuz? Kendinizi nasıl sunuyorsunuz insanlara?
Birazcık aslında karşımdaki insana ve onun yaş grubuna göre değişiyor aslında. Eğer hani böyle bir kırk üzeri ise sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorum diyorum. on altı ise benim bir YouTube kanalım var, makyaj videoları çekiyorum diyorum. Öyle.
Biraz kırk yaşın üzerinde ya da elli yaşın üzerinde zorlanıyor. kırk yaş değil, elli yaşın üzerinde.
Belki evet haklısınız. Ee,
Yani bir, böyle bir yasa dışı bir şey yapıyormuşsunuz ya da ayıp bir şey yapıyormuşsunuz gibi bir şey mi?
hiçbir şekilde anlayamıyorlar.
Ö, e, e.
Ya, video çekiyorum deyince çok kötü mesela.
Yani niçin mesela doktor değil misin, mühendis değil misin, mimar değil misin?
Tabii.
Öyle bir şey değilsin. Nesin? Nesiniz siz? Influencer'sınız. Ne yapıyorsunuz? İnsanları etkiliyorsunuz. Ha?
Evet.
Bir şey yapıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz.
Evet doğru.
Çok para kazanıyor musunuz böyle? Öyle bir şayialar dolaşıyor ki aman tanrım. Bu influencerlar, YouTuber'lar işte aylık yüz bin lira, iki yüz bin lira paralar kazanıyorlar. Altlarına çekiyorlar arabaları, ev alanları var, yazlık alanları var. Ha?
Ee, Başka bir iş yapsaydım kazanacağımdan çok daha fazlasını kazanıyorum evet.
Evet ama şimdi e, iki bin on sekiz Aralık ayından itibaren Maliye Bakanlığı sosyal medya fenomenlerine vergilendirme getirdi ve bu yapılan vergi incelemelerinde de birçok e, fenomene cezalar kesildi.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani dolayısıyla onlardan biri değilsiniz ama yine de e, madem vergilendirme getirdi, yani bunlar şeffaf, e, hatta belki vergi rekortmenleri arasına da girebilirler bir süre sonra influencerlar, YouTuber'lar diye düşünüyor.
Onlardan biri değilim.
İnşallah.
Çünkü televizyondan, yani mass medyadan, bildiğimiz anlamda medyadan kazanılan para azaldığı için.
Evet.
Ya dolayısıyla artık hani kimin ne kazandığı da belli.
Doğru.
Hı? Siz peki vergilendirilen bir vatandaş mısınız?
Tabii. Tabii ki. Zaten şöyle, e, ben YouTube'dan ilk para kazanmaya başladığımda yaklaşık beş yıl önce, dört buçuk beş yıl önce e, kendi şirketimi kurmuştum. Ve zaten şirket kurduğunuzda markaların size ödeme yapması için fatura kesmeniz gerekiyor. O da zaten vergileniyor.
Evet.
O yüzden en başından beri ben her zaman vergi ödüyordum.
Peki ben e, sizin e, Instagram hesabınıza baktığımda tabii e, biz e, sosyal medyada hep böyle en aptal olanın, en pornografik olanın, en komik olanın peşine düşüyoruz. Yani koskoca adamlar, biri profesör, öbürü yönetici, birbirlerine anıran eşek videosu gönderiyorlar. Yani dolayısıyla biz hani sosyal medyada hani e, sosyalleşirken aslında kendimiz gibi sosyalleşmiyoruz.
Doğru.
Ya bir profesör kendisi gibi sosyalleşmiyor.
Doğru.
Pornografik sosyalleşebiliyor, geri zekalı gibi sosyalleşebiliyor. Çünkü o bizim alanımız. Nasıl bizim alanımız? Yani bizim kendimize özel monitörümüz, bizim laptopumuz, bizim masaüstümüz, bizim cep telefonumuz.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu gizli şeyler yaptığımız bir yer gibi aslında. Dolayısıyla hmm. hani illa e, yasak ya da ayıp bir şey aramak zorunda değiliz. Ama burada sosyalleşmemizde ya işte birisine sarkıntılık yapmak, işte ya e, efendim e, eski arkadaş ne yapıyor? E, hani aynı sınıfta okumuşum da o bir yerlere gelebilmiş mi filan <laughs> falan, ya öbürünün gizli bir şeyi, ya o okuldaki kızdan hoşlanıyordum bakalım o evlenmiş mi?
Stalklamak.
Yani bunların hepsi aslında bizim topluma sunduğumuz resimden farklı hareketler.
Resimden farklı.
Dolayısıyla e, siz de aslında Instagram hesabınızda pek şirket sahibi, fatura kesen <laughs> gibi görünmüyorsunuz. Hatta galiba bir mayolu fotoğrafınız var.
Doğru.
Ona ne kadar e, mayolu demişler.
Evet.
Değil mi mayolu fotoğrafınıza?
Tam olarak öyle dedi.
Ne kadar mayolu.
Siz de bunun üzerine başka bir mayolu <laughs> fotoğrafınızla ne var ya mayolu işte demişsiniz.
Evet. Hı hı.
Ha? Yani o hiç şirket sahibi hani e, vergilendirildim, e, fatura kesiyorum bir fotoğraf değil o.
Tam olarak öyle oldu. Ben biraz aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani her şey bence çok normal.
Evet.
Ve o fotoğraf Twitter'da trending topic oldu ve böyle üstünde mesela Galatasaray maçı var, altında ben falan gibi. Ee,
Yani holiganizm ve sizin mayonuz mu?
evet.
Çok seksi. Çünkü e, zaten o e, holiganizm zaten hani e,
Birbirini besleyen şeyler diye düşünüyorum.
evet yani ho- holiganizm ve seks, çünkü ikisi de fazla adrenalin içeriyor aslında. Hem erkekler için hem kadınlar için yani.
Doğru.
Yani maça giden bir insan düşünün, kadın ya da erkek. Ha? Yani adrenalin çok yukarıda. <laughs> Seks, adrenalin çok yukarıda. Ve sizin mayolu fotoğrafı burada mı kullandılar?
E, gibi.
Ne küfürler yediniz kim bilir.
Çok.
Linç edildiniz.
Çok.
Nedir bu, bir mayolu fotoğraf yüzünden mi?
Evet. Gerçekten.
Ben baktım mayolu fotoğrafa, hiçbir şey yok mayolu fotoğrafta.
Bence de yok. Ee, evet, orada plajdayım zaten.
Yani plajda milyonlarca kişi. <laughs> <laughs> Hayır, bir de bakın hiç sorun yok çünkü hani evde evde çekseydiniz, hani diyelim ki evdeyim, evdeyim, niye bikini giyiyorum ki?
<laughs> Hiçbir sorun yok. Belki biraz anlamlandırılamayabilir o durumda ama kum ve deniz var.
Evet, evde belki, evet, yani evde ne yapacağım yani? Evet, kum ve deniz var, yani duş mu yapacağım bikiniyle? Yani ben evde mayo giyerse, yani şöyle bir şey aslında, ben kapıyı e, donumla açarsam e, kapıyı hakikaten tuhaf.
Tuhaf.
E, ama plajda öyleyim yani, mayom var. Zaten benim mayolarım da donlarım gibi. Yani bir e, şeydi ki kocaman donlarım var. Yani hatta şort basket oynayabilirim. Ama kapıyı mayoyla açarsam bakkal şaşırır herhalde. Ya sizinkisinde hiçbir sorun yok.
Doğru. Bence de yok. Biraz da onu göstermeye çalışıyorum aslında. Genelde şu tarz yorumlar vardı fotoğrafın altında. İşte burası Türkiye. Sen yabancı bir model değilsin. Hani bu, bu etiketler neden? Hani burası Türkiye, peki nokta noktası ne?
Evet, burası Türkiye.
Burası Türkiye çünkü.
Evet, işte burası Türkiye.
Evet, burası Türkiye.
İşte bura, hayır, burası Türkiye olduğu için siz böyle plajda gidip e, mayoyla denize giriyorsunuz.
Evet.
Tankla denize giremezsiniz ki.
Evet, bence de burası Türkiye ve ben bunun çok farkındayım ve Türk olduğum için çok da gurur duyuyorum.
Evet. Evet, evet. Evet, hepimiz gururluyuz. Evet. Peki, harikulade. Peki, e, bu e, kaç sene önce başladı maceranız, Instagram maceranız kaç sene önce başladı ve neden Instagram'ı tercih ettiniz?
Ee,
Çünkü o sırada sizin Instagram maceranız sırasında mesela Twitter'ın da aslında neye dönüşeceği pek e, e, belli değildi.
hı hı. Doğru.
Şimdi e, <laughs> orada kutuplaşma var artık, yani hani yani hani ülkemizde kutuplaşma var diyorlar falan, bu bizim konumuz değil ama hani hakikaten Instagram'la Twitter arasında bir kutuplaşma var.
Belli oldu. <laughs> Evet.